Şimdi ilk başta seçkini bir kuşak düşürsek mi acaba diye bir düşünüyorum. Kuşağına getirdin mi? <laughs>
Tamam, haydi.
Bugün bildiğiniz üzere kuşak derecelendirmemiz var. Faruk hocamız bir konuşma yapacak. Sonra yavaştan başlayacağız. Tamam.
Ben yaklaşık 4 aydır ağır bir sakatlıktan dönüyorum biliyorsunuz. Erkin Hoca bütün yaz neredeyse takım tek başına taşıdı. Ondan sonra
Öyle bir şey yok bu arada yanlış.
bu süreçte de takımı şampiyon sporcular yetiştirdi. Öncelikle ben bir teşekkür etmek istiyorum ona. İkinci yok arkadaşlar, burayı sadece böyle aidatını ödeyip hizmet aldığınız bir yer gibi düşünmeyin. Elbette ki hobi olarak da gelenleriniz olacaktır. Ama buraya gelmişken hepinizi sohbet etmeye çalışıyorum. Hepinizden bir şeyler dinliyorum. Buraya gelmişken bir şeyleri değiştirmeye çalışın. Kötü alışkanlıklar olabilir bu. Uykusuzluk olabilir, endişe yönetimi olabilir. Ondan sonra burasının sizi değiştirmesine izin verin. Kendinizi hocalarınıza bırakın. Kendinizi yargılamayın burada. İyi miyim, kötü müyüm diye. İstediğiniz kadar sohbet edin birbirinize. Bizim için bir şey fark etmiyor. Burada devamlılık, alçak gönüllülük, yardımseverlik bizler için çok değerli. O nedenle burayı sadece böyle aidatını verip gittiğiniz bir yer gibi düşünmeyin. Burası bir takım, takım beraber inşa ediyoruz. 2025 senesinde de hedeflerimiz var. Uluslararası başarılar gibi hedeflerimiz var. Bu yolda hep beraber bu yıl için çalışmaya devam edeceğiz. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Kuşak derecelendirmesini neye göre yapıyoruz? Birincisi teknik gelişiminize göre yapıyoruz. Sürekli takip ettiğimiz. Onun dışında en önemli ikincil özellik minderdeki tutumunuz. Yani kim kime nasıl davranıyor? Birilerine bir şey öğretmeye çalışıyor musunuz? Bunlar bizim için önemli. Yani hani buraya gelip antrenman yapıyorsan, insanlara kötü davranıyorsan bir önemi yok. İstediğin kadar teknik gelişimin iyi olsun. Ben seni mavi kuşak yapmam hiçbir şekilde. O yüzden hani kuşak atlamanın, kimono giymenin biraz daha farklı bir tarafı var spordan. Ve bunun da hani sporun güzel bir tarafı, bayağı güzel bir tarafı bu. Dolayısıyla bu da aklınızda bulunsun yani. Ben hani sürekli bakıyorum kim kimle nasıl konuşuyor, kim kime ne öğretmeye çalışıyor, nasıl bir dille hitap ediyor. Bunlar bayağı önemli ama tabii ki diğeri olmazsa da olmaz yani. Teknik de çok kötüsün, hiçbir şey bilmiyorsun ama herkese bir şey anlatmaya çalışıyorsun. O da olmaz. Yani bir şey, ikisi de olmak zorunda birazcık. Tamam.
Onun dışında bir sonraki sene güzel bir sene olacak diye umut ediyorum. Bakalım kendi adıma aynı şeyi söyleyebilir miyim emin değilim. Yani sakatlığım devam ediyor. Belli sakatlıklar var. Onları çözmeye de çalışıyorum. Ama sizin için tamam, gaz devam. Herhangi bir şeyiniz olursa, bir şey eksikliğini hissederseniz, bir problem yaşarsanız takım içerisinde ya da kişisel bir şey de olabilir bu arada. Hocalık farklı, buradaki ilişkimiz farklı, minderdeki ilişkimiz farklı. Konuşmaktan çekinmeyin. Hiçbir sıkıntınız olmasın. Faruk Hoca'nın dediği gibi, yani burası bir takım, evet aidat veriyorsunuz ama bir de bu kısmın sosyal bir kısmı var. Yani bu sporun sosyal bir aspekti var. By the way, can you understand what I'm saying right now? Okay. Böyle. Yavaştan sürprizli, heyecanlı, heyecanlı bekleyişimizin sonuna geçelim.
Evet. Heyecanlı bekleyişin sonu gelsin.
Bakalım ilk kim mavi kuşak olacak? Geç geldim mindere, bin şınav. Böyle bir hoca da olabilirdim bu arada. Yok. Çok güzel.
Murat gel. Arkadaşlar şuradan tutar mısınız?
Biraz emanet gibi tuttuk ama tebrik ederim.
Bravo, nice başarılı inşallah.
Bravo. Tebrik ederim. Bravo. Gururlu hoca. Evet, şimdi stripe'larımıza geçiyoruz yavaş yavaş. Çizgi vereceğiz size. Rahim gel. Rahim. Kardeşim seninle savaşa giderim. Öyle söyleyeyim sana.
Hocam sizinle ölüme giderim inşallah.
Eyvallah. Sağ ol. Daha büyük başarılara imza atacağımıza eminim. Bir tane daha alalım. Bir alkış daha alalım.
Tebrik ederim.
Teşekkürler abi.
Secim, seninle her zaman gurur duyduğumu bilmeni isterim. Yani sporu bırakmayacağına artık eminim. Öyle söyleyeyim. Çok bekle geliyor. Harbi. Benim için kuşak için antrenman yapmıyorsan bir stripe'ı da hak etmişsin demektir. 3 stripe. Bir alkış daha.
Vay yok.
Gel. <clears throat> Yusuf. Gel. Ne yapıyorum sana? Uzun süredir tanıyorum seni. Arada belli <clears throat> dramalar yaşandı. Ama böyle şeyler olur. Bir stripe daha alalım. Bir alkış daha. Kendi parmağıma taktım stripe'ı. Yakından takip ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Güzel. Şimdi burada sırada nerede olması gerektiğini bilmeyen bir insana stripe vereceğim birazdan. Buldu. <laughs> Artık unutmazsın sıranı. Artık sırayı unutmazsın bence. Stripe aldığına göre. Gel. İyi yıllar şimdiden bu arada. Mutlu yıllar herkese. Haydi selamlaşalım. 3, 2, 1. İstasyon yap, kuşaklar, stripe alanlar ortaya. Bakayım stripe'ları hak ediyorlar mı? <laughs> Geri alıyormuşum lan. <laughs>
Alo. Kanka halloldu senin proje, sen IBAN'a gönder. Aynen dekontu at bana, ben ileteceğim. Hadi bay. Pek idman içerikli bir konuşma olmadı ama yapacak bir şey yok. Gündelik hayat. Geçen ceza yemiştim polisten. Onun evraklarıyla uğraşıyorum abi. Sürüncemeli mücadeleyi bırakmamak lazım. Hey gel yapalım. Fakat abi buradan sana video çıkartacağım ben şimdi, izle.
Yapmıyorum ya.
Bir defa yediler.
Öyle mi?
Ama bir defa birinci sınıfta rezil oldum abi ya.
Bana da yap. Tep mi lan? Tepteki deniyor.
Düşünüyorum. Düşünmüyorum. Eksikler nasıl ama? Valla kilo farkı var abi. Başına geleceklerden abi. Anlatacağım değil mi? Bir şey yapacak geliyor. Nasıl taktik ama?
İstediğim şey zaten buraya geldi. İstediğim şey zaten konuştuktan sonra buraya geldi.
Sonra öne doğru gidiyorsun. Öne doğru gidiyorsun aslında. Şuradan geliyorsun. Şunu tavsiye ederim.
White beltlere bu hareketleri yaparken utanmıyor musun Blue beltinden peki?
Gurur duyuyorum.
He?
Gurur duyuyorum. Onlar da mavi olduklarında neler yapabileceklerini görüyorlar bu şekilde. Ama bizim olayımız tamamen şahsi. Rash guard'ını istiyorum, vermiyor. O yüzden yırtına kadar döveceğim onu.
Abi small rush guard'ı ne yapacak? Giysen yırtılacak zaten.
Oğlum o seni ilgilendirmiyor.
Değil mi ya?
Kalk kalk.
Time.
Rash guard'ı verene kadar bu muamele yiyecek abi. Evet ya şöyle. Benim sana yaklaşmam lazım.
Kafalarınıza dikkat edin.
Gotcha.
Ama dizinin üstünden aldım.
There was a slight millimeter of breath, you know?
Really?
Yeah.
I guess I took it afterwards.
Exactly, yeah.
Şimdi aklıma doğru geçiyor. Evet, devam devam devam. Şimdi bacaklarım var. Bacaklarım var. Şöyle.
Arkanıza dikkat edin. You wanna wrestle?
Rahim'e iki stripe'le beraber yeni skill'ler yüklendi şu anda. Knee bar. Knee bar. Yukarıdan atak yaparken de yani guard geçerken de yapabilirsin. Ama aşağıdan yaparsan guard oynarken daha az jiu-jitsu için yapıyorum için. Çünkü aşağıdasın. Karşı tarafın bacaklarına atak yaptın. Üstte kalabilirsin veya submission var. Aşağıda kalırsan puan vermiyor ama üstteysen, bacakları geçmeye çalışıyorken bacaklara saldırırsan aşağıda kalmaya çalıştığında 2 puan.
So strong. So good. Yürü be. Bu move'lar yeni stripe'larla mı geliyor ya?
Galiba.
Ha?
Galiba.
Stripe aldıktan sonra mı unlock edildi bunlar?
Öyle gibi oldu ya.
Round başladı mı hocam? Oy! Stripe'larının hakkını verdi. <laughs> Bugün aldı. Kalkma ya, yapma Fatih.
Tepledim lan. Ha pardon. Duymuyorum. Bir şey olmadı değil mi oğlum?
No space again.
Ergin lapeline sar. Lapelinle çevir.
Parmak şey var.
Pardon, lapel değil ne? Şunun köşesine ne deniyor? Ceketin.
Lapel.
Ha, lapel bu muydu? Doğru, tamam.
Evet, evet.
Lapelini sar.
Lapel.
Allah için gi yaptınız ha. İkiniz de heel hook, footlock.
Ama
Yani nogi yapsanız da olurdu yani.
Gi de var oğlum.
Ama arada bir lapelden tuttuk yani.
Olmadığından değil de yani gram kimse birbirinin giysini tutmuyor. <laughs> Kimse, herkes bacaklarına.
Sen gi yapmadığın için oradaki detayların farkında değilsin.
Evet, olabilir.
Kim nereden tutuyor farkına varamadım. Sevmemeni anlayabiliyorum.
Çünkü yavaş. Ama şeyi keyifli.
Yavaş.
Bak şu an ben özlediğimi fark ettim. Yavaş.
Ben de izlerken hiç keyif almadım. Çok <laughs> sıkıcıydı.
Çünkü evet izlemesi bayağı keyifsiz. Yani geleceği kesinlikle yok. Geleceği kesinlikle, kesinlikle yok sporun da. Kıyafetle kendin bir şeyler yaratıcı olabiliyorsun ya. Belli başlı tutuşlarla falan. Pozisyonlar içerisinde kendi böyle gribinle bir şeyler yapmaya çalışmak falan güzel. Yani yavaş olmasının yanı sıra şey var işte. Biraz daha eğlenceli ve şey açısından eğlenceli yani teknik anlamda dediğim gibi detaylarına odaklanırsan eğlenceli. Ama onun dışında dışarıdan izleyince gerçekten eğlenceli değil izlemesi. O yüzden nogi büyüktür gi.
Beni bir tane daha ayrı çeksen abi. Ama bak şuradan yürüyeceğim, tamam mı bak. <laughs> Bakışı attığımda çek, tamam mı? Bekle. Güldürme ama bak şu an yapamam ben.
Umarım görüşürüz. Dikkat et kendine.
Sen bir ara çek abi bak. Şu an olmayacak ama sen yakala beni. Lütfen bak, rica ediyorum.